Ya?
Vallahi birini öldürdüm oğlum, ben anlamam. İki oldu.
Nasıl kesiyorsun ya?
Aşağı atladım oğlum, ben kaçtım zaten. <laughs> Bıraktım onu, kaçtım. Şöyle. Üç oldu.
Recep. Allahu Ekber. Ah ah ah. Adam <laughs> lan diyor kim bağırıyor, arkama bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Battlefield bir Online'ın ilk bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Battlefield birde ölüm karşılaşması oynayacağız. En çok kişi öldüren kazanıyor. Ve yanımda Atilla var. Atilla ile beraber oynayacağız arkadaşlar. Daha çok Battlefield bir Online ve hikaye modu istiyorsanız aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile oynayacağız. Ati giremedin mi? Ati.
Giriyor şu an.
Tamam, bak Davut'a gir, tamam mı? Evet arkadaşlar, şu anda ölüm en çok kişi öldüren kazanıyor. Haritaları hiçbir şekilde bilmiyorum. Evet. Ve görüntü kalitesi şu anda Ultra'da en iyi verebilecek.
Bu Davut Mavut ne biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Acaba Türkçe diye onun şeyini mi çevirmişler?
En iyi verebilecek görüntü bu arkadaşlar.
Oo, çok şekilli o.
Ve muazzam bir grafikleri var şu anda.
Dur. Dur yanına doğuyorum.
The enemy is in the lead.
Hadi la, alacağız oyunu.
Siz Alman mıydın?
Yok, Avusturya'yız.
İşte sevmem. Alman oğlum.
Hadi arkada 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 arkada.
Allahu Ekber.
Hadi be, bayağı vurdum ama.
Enemy team is in the lead.
Öldürdün mü?
Yok. Başkası öldür.
İki kişi var orada, iki kişi.
Our side is in the lead.
Bekle la. Lan korktum ya. Bizim adammış. Nereye gidiyorsun Ati? Sanki çok biliyorsun gibi.
Çık çıkmaz yol. <laughs> Ne bileyim odaları takip dur ya şuradan atlayalım.
Arkadaşlar haritayı bilmiyoruz. Ati sen de sağ, sağdan kes, ben buradan keseyim.
Our team is in the lead.
Şöyle şurada.
Neye sıkıyorsun oğlum? Ah ah oğlum adam içeri gelmiş, nasıl kesiyorsun ya?
Vallahi birini öldürdüm oğlum, ben anlamam. İki oldu.
Nasıl kesiyorsun ya?
Aşağı atladım oğlum, ben kaçtım zaten. <laughs> Bıraktım onu, kaçtım. Şöyle. Üç oldu. Güzel. Hadi be, onu da alıyordum. Abi adama doksan bir vurdum.
Their side is in the lead.
Sen bak ya, hiçbir şey gözük.
Ee, destek oynayalım.
Ah ulan. Adam tam yanımda doğdu biliyor musun?
Ati gel seninle taktik yapalım, pusu kuralım.
Adam tam abi adam bak ya. sekiz yaşındaki çocuk mu oynuyor? Duvarın köşesine gitti adam.
O da gitti. Güzel.
Bekle geliyorum, arkandayım.
Gel gel.
Silah satın almamız lazım. Bu silahlar çok kötü. Vurmuyor adamlar abi.
Yo ben vuruyorum. Gel atlayalım.
Ne yapıyoruz burada?
Gel gel gel.
Nereye gidiyorsun?
Their side is in the lead.
Bilmiyorum ki nereye gidiyorsak yol nereye götürür.
Biliyor musun yolu?
<laughs> Yok.
Adam arkamıza doğmasın ha. Ne oluyor? Nerede bu?
İç, iç, içeride savaş var, içeride savaş var.
Nerede yok kimse. Temiz.
Nasıl yok oğlum?
Neredesin? Aha. Oğlum adam bana iki tane vurdu, öldüm ya.
Abi içeride iki kişi vardı ya, öldüm. Neyse iyi, kötü oynamıyoruz o kadar, dörde iki.
Ya ben alacağım sniper'ı, yatacağım ya, bu ne abi.
Oğlum evin içinde savaşıyorlar. Nasıl sniper'la yatacağım?
Yatacağım işte bir yere. İlla bir bot çıkar ya.
Bakayım. <laughs> Abi.
Oturdum kapıyı kesiyorum Ramazan. <laughs> İllahi birisi gelir.
A flame trooper kit is available near your location.
Şu, lan hep aynı yerden geçiyorum ya. Hep aynı yerden geçiyorum. Atilla'nın olduğu yere geri geldim. Kim attı lan bu sisi?
Ne sislediniz ya?
Ben atmadım.
Arkanda lan, sisin içinde adam var.
Nerede lan? Nerede lan?
Sisin içindeydi ha, atladı sise.
Tamam aldım aldım. Ah be, görmedim be. Ati içi, içeride tam iki kişi var. O kapı var ya, kapı.
Ya of. Öldüm ya, üç kişilermiş o.
Abi kaybediyoruz. Adamlar fena oynuyor.
Abi hiç adam öldüremedim ben ha, biliyor musun? Sıfır.
Bakayım. Evet çok güzel. sıfıra dört.
Silahlar abi Ramo hiçbir, hiçbir şey yaramıyor abi. Nasıl bir Almandır, İtalya şeydir bu, anlamadım ya.
Avusturya oğlum, Avusturya.
Nasıl silah, nasıl bir silahtır ya? Ha ikisi de aynı. Recep. Allahu Ekber. Ah ah ah. Adam <laughs> lan diyor kim bağırıyor, arkama baktım. <laughs> Süngüyü soktu.
Abi adam önümde doğdu lan.
Korktum vallahi billahi.
Ati, Ati adam öldürdüm, önümde doğdu tekrar.
Ya onun arkadaşıdır ya.
Şş, Ati ben sana diyeyim mi? Gözümün önünde öldün lan. <laughs> Adam sana süngüyü fena geçirdi. <laughs> Abi gözümün önünde öldü ya.
A flame trooper kit is available near your location.
Neye öldüm lan? Abi.
Halfway there, we need to push harder.
Kaça kaç oynuyorum? Güzel güzel, sekiz altı.
Tavan sallanıyor lan.
Ati bekle dur, yanında da hocam.
A flame trooper kit is available near your location.
Ati sağ, sağda, sağa bak.
Nasıl bir bomba do? Oğlum oyun kastı ya.
Grafikleri düşür.
E düşük zaten ya. Biraz düşüreyim şu köşede dur. Beni koru Ramazan.
Koruyorum.
Lan abi bir adam vuramadım. Ha, bırak şunu ya. Maskeyle oynayamıyorum ben. Abi oyun gerçekten bayağı savaşı alıp götürüyor.
Aldım.
Oğlum adamda alev makinesi var. Yaktı lan beni. Evet biraz da diğer şeylerle oynayalım.
Ah.
Bir de medik olalım arkadaşlar.
Oğlum nasıl alev makinesi oluyor bu adamda?
Var var. Bazı yerlerde var.
Bazı bazı yerlerde var.
Ya bazı özel silahlar var yerlerde. Kutu olarak.
Oğlum kül oldum lan. Bazı yerlerde biz niye alamıyoruz bazı yerlerde? Öldürdüm lan bir tane. Ramo ne yapıyorsun o silahla? Yatalım mı buraya abi?
Gü- güzel silah. Ya vuramadım vuramadım vuramadım. Olmadı. İçeride adam var.
Kim bağırıyor lan?
Ben ben <laughs> sıkıntı yok. Şurada biri var, şurada biri var. Aa benim adammış. <laughs> Benim adammış lan.
Aa, adam yere yatmış ya manyak.
Şöyle can atayım.
Silahlar on para etmez ya. Dur lan özelleştir diyeyim bakayım.
Aldım onu da. Güzel güzel.
iki yüz yetmiş param olmuş la. Oho man.
Bir dakika oğlum, şu an savaşın içindeyim. <laughs> iki yüz yetmiş para olmuştu.
Ta taarruz diyor. Taarruzcudan başka kim yok mu? Taarruz bir.
The enemies have almost won.
Biliyorum ha Ramos.
Oha. Ati evin içinde tam üç kişi var.
Bir dakika dur.
ona yedi oynuyorum. İyi iyi.
Nerede bu? Destek destek.
Dur geliyorum bekle.
Özelleştir diyorum. Bir dakika satın alacağım. Silah satın alacağım Ramazan.
Ya silah alıyor adam.
Aha aldım aldım. Ağzına tükürdüm oğlum sizi. Ağzına tükürdüm şunu. Beni iyi izleyin.
Bir dakika bir tane de ben atayım hacı oraya.
O Ramo silahıma bak Ramo. Eee. Eee dolarlar verdim Ramo. Eee.
Bakayım.
Oo yeah baby.
Öl de silahını alayım.
<laughs> Ah. Oğlum adamların nasıl bir grafiği var?
Lan ay meme ay.
Ben adamı görüyorum. Dur Ramo yanında doğacağım diyecektim. Ah yanlış yere doğdum ben. Neyse. Ramo ben taktik yapacağım.
Aha kestim. Vallahi kestim.
Ramazan bir adamı aldım önüme, o ölürse diğer o öldüren adamı vuracağım.
Vallahi kestim. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Kim sattı lan buraya? Çok efsane oynuyorum lan Ati.
Aa, aa ne oluyor? Yok geberiyorum.
on dörde sekiz oynuyorum. İlk defa Battlefield'de de bu kadar iyi oynuyorum.
Kaybettik lan, dokuz puan kaldı.
Aa ulan abi nasıl vuruyor ya?
Ah be abi.
Nasıl vuruyor ya?
Ne bileyim. Dur bir de sniper'la oynayayım. Sniper hiç almadım. beş puan kaybediyoruz.
Aa, of.
Ah be.
Ya abi.
Gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor.
<laughs>
Adam bir dakika, adam gidiyor. Ana tam önümdeydi ya.
Al işte ya.
Tam önümdeydi arkadaşlar.
Bozgun diyor bir de ya. Kaybettik yazsan oluyor.
Ay harbi.
<laughs> doksan iki. Ulan biz oynayamadık diye kaybettik. İki tane kill almış şurası.
<laughs> ikiye dokuz.
<laughs>
İyi lan, ben gene iyi oynadım. on dörde dokuz oynadım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.